Evet beyler, başlıyor! Hisseli tiyatromuz başlıyor! Girin, görün efsanevi vücuduyla bütün Anadolu'yu kasıp kavuran dansözler kraliçesi Kıvrak Naci'yi görün! Sinema ve televizyona taş çıkartan dünyanın en müthiş tiyatrosunu görün! Vay Yalçın!
Rıza abim benim, bakıyorum balığın tombullaşmış ha.
He.
<laughs>
Bekletme beni.
ee, abicim sana bir fikir danışacaktık da.
Ha, girin içeri, şimdi geliyorum.
Peki, peki abicim.
Hadi. Evet beyler, başlıyor! Hisseli tiyatromuz başlıyor, acele edin!
Ter içinde kaldım şekerim, sırtımı kurulasana.
Aa, hop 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 hop! Az ye de kendine bir uşak tut. Sen onun kim olduğunu biliyor musun?
Ama sen de!
Bizim bey senden akıl danışmaya geldi. Kumar üzerine bir şeyler öğretecek esaslı bir adam arıyor.
Yalnız kumar değil, bir sürü dalavera.
Eski katakullicilerden bizim bir Hıfzı babamız vardır.
Bizim Hıfzı Baba mı? Tüh, nasıl da unuttum onu! Nerede bulabiliriz abicim?
Valla ikametgah tutmaz. Nerede sabah, orada akşamdır. Ama akşamüstleri Haydarpaşa'da trende balığa çıkar.
Balık mı?
<laughs> Yani biz balık diye yolcuların bavullarına deriz.
Allah Allah! Bizi burada bekleyecekti.
Canım nerede kaldı bu adam?
Ne bileyim canım!
İşin başında böyle yaparsa...
Bana soruyorsun, ne bileyim! Aa, çanta! Çanta nerede?
E şimdi buradaydı, uçmadı ya!
Aman! Çantam! Çantamı çaldılar! Ay!
Polis!
Oo, senin Hıfzı Baba tam numara maşallah.
Öyledir abi, hiç kuş kaçırmaz evvelallah.
Ah, ah çantam! Polis bey, biraz evvel çantam buradaydı. Nasıl oldu, kim aldı ya?
Ha? O Yalçın, ne cehennemlerdesin kaç zamandır?
Bey abinin yanında çalışıyordum. Tanıtayım, atom profesörü Ali Bey.
Bendeniz de ahlakiyat profesörü Hıfzı Baba.
Sana ihtiyacımız var baba, abim ders almak istiyor da.
Ya!
Medresemi açtık be, ne dersin?
Ahlaksızlık üzerine ne biliyorsanız.
Abi be yapma abi.
Zorla mı yahu, ya vermezsem?
Ben de bavulun içerisinde şurada koşuşanların çantası olduğunu söylersem?
Karakola mı gidelim, suçluyu nereden bulacağız? Ay, kızım yanımda değil mi çanta?
Hı. <laughs> Aferin! <laughs> Kabiliyetli talebe olacaksın.
Farkında değilim, etrafında kimse yok.
<laughs> Hava poyrazlamadan yelkenleyelim şuradan da rahat bir yerde laflarız.
Demek böyle. Bey ahbabımızın hayatı hususiyesinde baharatlı bir vaziyet var.
Ocağına düştük Hıfzı Baba. Sen merak etme Ali abi. Hıfzı Baba kumardan tut, icat edilip edilmemiş tekmil manitaların piridir. O bize yol gösterir.
Bak bey ahbabım, ben çapaklı bir adamımdır ama harbi laftan hoşlanırım. Niyetin makbul, kininde haklısın. Lakin açık konuşayım, bu gibi davalara atılmak için biraz kabiliyet ister.
Her işe yatkınımdır.
Bana sual edersen, senin eşkal-i umumiyen bu gibi maydanozlu davalar için biraz ters düşüyor, ha? Yo yo yo, alınmak yok, harbi laf.
Bu iş için her hale girmeye hazırım. Her şeye razıyım.
Ne desem yapacak mısın?
Bu uğurda ölmeye bile razıyım.
Hmm, çok yorulursun ama.
Et bir büyüklük Hıfzı Babacığım, hadi.
Hamama giren terler.
Bizim saksı mühim davalarda mazotsuz tek kürek çalışır. Önce bir yere gidelim, depoyu full edelim de öyle düşünürüz. Karaciğerlerimize, sıhhate içenlerin hepsi sirozdan imam kayına tosladı, ben duamı böyle ettim, turp gibi kaldım. Ne o, beğenmedin mi? Bazı cihetlerde fazla muhallebicisin ama inadın hardallı. Katırların damarı hafif kalır. <laughs>
Alışırım. Gerekirse kezzap bile içebilirim bu uğurda.
Bu işler Darülfünun'a benzemez. Hassasiyet ister. Çeşidi mebzuldür hergeleliğin. Biz bu mevkiye dızdızcılıktan, üçkağıtçılıktan tut da bin çeşit ıspanaklı hadisattan yetişerek geldik. Kumardan önce bunlarda piştik.
Biz de pişeriz inşallah sayende Hıfzı Baba.
İnsan her telden çalarsa kazanır kumarı.
Çalışırım. Ama öğretebilirsen.
<laughs> Öğretebilirsen ne kelime, ben bu çıfıtlıkların sülalesinin profesörüyüm.
Hıfzı Baba.
Bildiklerinin hepsini öğrenmeye. Hem de daha iyisini.
<laughs> Galiba becereceksin. Adana'nın yolları taştan, sen çıkardın beni beni baştan. <laughs> Yolları taştan.
Yalının açılışını somurtarak mı kutlayacaksın Alev?
Tekrar duş yapmak istemezsen beni rahat bırak lütfen.
Barışmayacak mıyız? Babam nişanın bozulduğuna çok üzüldü.
Öyleyse derdine mum yaksın.
Milyonluk yalı hediye edildi sana, sen cenaze evinde gibisin.
Sıkılıyorum. Boğazdaki bütün yalılar hediye edilse gene sıkılıyorum.
Oo, burayı tuttun iyi oldu ahbap. Madem savaş açıyoruz, bir erkânı harbiye dairemiz olması icabattandır.
Buyur abicim. Hı?
Hmm. <laughs> Şimdi gelelim Bamya'nın faziletine. Ders bir. Serseri denen vatandaş bile umum itlik cihetinden ansiklopedik olmalı. Binaenaleyh dolandırıcılıktan üç kağıtçılığa kadar her çeşit halttan çakmalı. Şimdi ilk peşin işimiz, iskambil kağıtları üzerinde talim eylemek.
İskambil'den önce kavga dersi istiyorum.
Ha? Hoppala!
Neden?
Yahu benim tabiatım sulperverdir. Darptı, tabancaydı, sustalı mustalıydı. O gibi davalara tüyüm dönüktür benim. Hoşlanmam pek.
Ama önce kavga öğrenmem lazım.
Abimi hırpaladılar birazcık da. Malum ya borçtan hoşlanmaz.
Hı hı. Şu dava. Peki. O cihetten de hardallı bir arkadaş mevcut.
İdamlık Hulusi mi Hıfzı Baba?
<laughs> O bizimkinin yanında omlet kalır. Kadırgalı İsmail.
Ee, gırgıra bak be, nasıl dövüşüyorlar be aslan bunlar be namussuzlar. Bak bak bak.
İşte bizim Hazret. Nasıl buldun?
Bilmem, anlamam bu işte.
Kavganın peygamberidir. Bir gün iskelede tek kelle on bir tane hergeleyi ipi kopmuş tesbih gibi dağıttı. Gözümle gördüm.
Lan bir daha karşıma çıkarsanız gözünüzün yaşına bakmam, gebertirim!
İsmail!
Anlaşmamız bu muydu köpek herifler?
İsmail!
Vay Hıfzı Baba! Öpeyim!
Ben de seni öpeyim. <laughs>
Hangi rüzgar attı seni buralara?
Poyraz, ortalığı harmanladın gene. Bak! Dur, ne yapıyorsun?
Ha?
Senden mi yoksa?
Tabii, o bizim canımız, ciğerimiz, kardeşimiz ya.
Çok affedersin abicim, kusura bakma, oldu bir hata.
Tanıtayım, Ali Bey muhterem biraderimiz.
Memnun oldum, bendeniz de Kadırgalı İsmail.
Abi be, kıyak dalga be, ben de öğrensem şu kavga davasını ha?
Ne demek oluyor bu kavga davası?
İcabı vaziyet dolayısıyla en hızlı ve de en hardallı cihetinden kavga öğrenmek istiyor Ali Bey kardeşimiz.
Mümkünse rica edeceğim.
Emrin baş üstüne. Ama Hıfzı Baba, lakin malum kavga biraz kabiliyet ister.
Çalışırım, güveniyorum kendime. Hangi işi tutsam koparırım.
Aslında koskoca bir ilim adamıdır.
Üniversitede sporla da uğraşmıştım.
Spor dediğin nane, muhallebi oyunu be abi. Lakin ille de ders dersen...
De abi de. Ha.
Derim.
<laughs> Diyoruz tabii.
Eh, o zaman tecrübesi bedava.